Hesabı veren yok. Fitne kol geziyor, her yanı sarmış. Hain bir kıvılcımla ormanı yakmış. Ne yazık kardeşi kardeşe katmış. Oyunu yazanı soran eden yok. Her zaman bu çorap örüldü bize. Görmeden oyunu vurduk biz bize. Kafirin önünde gelmeden dize. Uykudan uyanıp hali gören yok. Kim kimle dalaşır, kim hasım kime? Uyan bu gafletten uğrama zulme. Barış kardeşinle oyuna gelme. Kardeşten gayrı bil ki fayda yok. Dön de geçmişine bak neler olmuş. Her zaman yoluna tuzak kurulmuş. Kardeş kardeş kurşunuyla vurulmuş. Ne yazık bakıp da bir ders alan yok. Bu ateşe körük çeken çok olur. Bir gün gelir azgın sular durulur. Ama millet can evinden vurulur. Herkes haklı, bu hesabı veren yok.